Evet sevgili izleyiciler, Murat Gürsoy'la Karadeniz Ekonomi Programı için bugün ev sahibi Türkiye'nin en genç belediye başkanı Sayın Ulaş Tepe ile beraberiz. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba, e, siz de hoş geldiniz. Sizin vesile, vesilenizle de Karadeniz Ekonomi'nin bütün e, takipçilerine, okuyucularına selam ediyorum ben de.
Sağ olun. Karadeniz sohbetlerini size ayırdık. Hafta içinde de e, yirmi beş yıllık borç kapandı e, diye bir açıklamanız vardı. Gazetemizde yer verdik. Biz de dedik e, geniş bir sohbet yapalım. Başkanımızla hem İstanbul'dan ayağınızın tozu, tozuyla geldiniz e, Ordu günlerinden. E, öncelikle başlıkla başlayalım. yirmi beş yıllık borcu kapattınız. Bunu nasıl başardınız? Öncelikle buradan girelim.
Şöyle aslına baktığınız zaman, e, tabii belediyelerin borcu olur, borç ödenir.
Evet.
Önemli olan bu borcun karşılığında yapılan bir işin olması ve o yaptığınız işin de bir anlamda o borca karşılık veya aldığınız krediye, aldığınız borca karşılık gelmesi de önemli olan. Neticede buralar hizmet makamları. Hizmet yapılan yerlerdir. Hizmet olan yerde borç olur, borç ödenir. Bizim son yirmi beş yıldır maliye hazinesine, yani vergi dairesine bir birikmiş borcumuz vardı. Bu iki buçuk milyona yakın bir borç idi. Biz gerek yeni yapılandırmadan faydalandık ve elimizdeki olan arazilerimizin takası yöntemiyle de maliye hazinesine bunları devrederek bu borcumuzdan kurtulmuş olduk aslına baktığınız zaman. Bunlar zaten hani maliye hazinesine kayıtlı olması gereken arazilerdi. Ama e, araziler bizde gözüküyordu. Biz onları, tabii bu anlattığım e, mesele böyle iki dakikada anlatıyorum ama iki yıllık bir e, yazışma sürecinin, yazışma sürecinin, bürokrasinin e, sonucu.
Tabii. Doğru.
Ve çok şükür artık en azından Gülyalı Belediyesi'nin hem kredi limitleri arttı, hem e, bir borç sarmalından kurtulduk. Mesela şöyle bakmak lazım. İller Bankası bizim payımızdan otomatik bir borç kesiyor. Bu kestiği borcu da borcun faizinin faizine gidiyor. Ana paraya gitmiyor bu para.
Evet.
Biz mesela bundan kurtulduk artık. Yani o borç sarmalından kurtulan bir belediye oldu.
Çok güzel.
Daha çok önüne bakan, daha çok hizmet üreten. E, netice bunun yanında mesela diğer borçlarımızla ilgili de yapılandırmalarımızla, onlarımızla, bunlarla devam ediyoruz ama artık bundan sonra biraz daha rahat hareket edebileceğimiz bir alana e, giriş yapmış olduk. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani sadece benim bir başarım değil, hep beraber bütün Gülyalı'nın, yüreği Gülyalı, Gülyalı'da atan herkesin bir başarısı. Ben daha, daha çok böyle hani borçla gündeme gelen bir belediye başkanı değil de e, yaptığı işlerle, e, mesela biz bu, bu, bu süre zarfında da hem borcunu ödeyen hem de hizmeti hiç aksatmadan artırarak da devam ettiren bir belediyeyiz baktığınız zaman.
Evet.
Hem de bunca borç yüküne rağmen, hem bunca kredi e, ve kesinti ödemelerine rağmen hizmetlerimize de artışımız devam ediyor. Şimdi artık bundan sonra biraz daha mesela e, gaza basarak gideceğiz en azından.
Çok güzel. O zaman soralım. Ee, iki buçuk yılda hangi stratejileri izlediniz? Bundan sonra neler yapacaksınız?
Şöyle, ben şöyle, ben şöyle bakıyorum olaya.
Evet.
Bizim temel derdimiz aslında insanı mutlu etmek. Belediyecilik insanı mutlu edebilme sanatıdır. Neticede hep beraber pandemi sürecinde gördük ki artık betonun yenmediği, E, bambaşka bir sürece evrildik. Biz daha çok insana dokunan, insana katma değer yaratan, çocuğa dokunan, kadına istihdam yaratan bütün projelere destek olduk. Pandemi döneminde biliyorsunuz, e, hani bunları e, görevimiz olduğunu bilerek söylüyorum. Çünkü bizim temel derdimizin, temel amacımızın insanların iyi gününde de kötü gününde de onların yanında olmak. Hep Gülyalılar Gülyalı Belediyesi'nin yanında oldu. Biz pandemi döneminde onların yanında olmaya özen gösterdik. Dolmuşçulara, taksicilere akaryakıt desteğimizle, sağlıkçılarımıza misafirhane desteğimizle beraber balıkçılıkla geçinen bir ilçeyiz. Balıkçılarımıza ekonomik olarak bir destek sağlamayla beraber aslında Gülyalı'da e, hareket kabiliyeti olan, e, yaptığı işle ilgili olarak da biz mesela bütün ürünleri Gülyalı'dan almayı kendimize bir e, ilke edindik. Mesela Ramazan'da, Ramazan dönem ayında yardımlarda bütün yardımları genelde herkes bir başka kentten alıyor, o kente gelip dağıtıyor. Biz bunun yerine biz kentteki, ilçedeki bütün bakkallardan aynı oranda, aynı paketleri, aynı ücretleri onlara yatırarak aslında ilçenin içerisindeki ekonomiye bir kat, katma değer sağlamak istiyoruz baktığınız zaman. Yine bunun yanında bizim vatandaşımızın bizden en büyük talebi beton yol. Ee, yani ayağını çamurdan kurtulması. Bu kapsamda çok ciddi yollar yaptık. Hala da yapıyoruz. Yani şunu net olarak söyleyebilirim ki havanın yağmadığı her gün, yani yağmurun yağmadığı her gün Gülyalı Belediyesi mutlaka bir yerde beton yol çalışması yürütüyor. Çünkü çakıldan ziyade, greyderle silmeden ziyade beton kalıcı otuz yıllık bir çözüm. Bizim temel derdimiz de baktığınız zaman aslında e, sorunu halının altına süpüren değil veya sorunun üzerine bir kilim atıp geçen değil, onu kangren olmuş o sorunu neşter vurup tamamıyla çözebilmek. Tabii biz bunun yanında e, kendi görev alanımızla ilgili çalışmaları yürütürken mesela eski belediye binamızı Kültür Bakanlığı'na tahsis ettik. Orada e, kütüphanemiz artık hizmete açabilecek duruma geldi. İki katını halk eğitime talep ettik. Yani bu yöresel ürünler pazarımız bitti. Orada artık insanlar karayolu kenarında e, fındık alabilecekleri bir alana kavuştular. Şimdi orada e, Gülyalı'nın kadınların ürettiği ürünleri satabilecekleri yepyeni bir alan kazandırıyoruz. Orada da mesela hiçbir ücret talep etmiyoruz kadınlardan. E, sattıkları ürünlerden doğrudan kendilerine bir katma değer sağlasınlar. Çünkü şuna inanıyoruz ki ailede kadın güçlü olursa çocuk güçlü olur, aile güçlü olur, toplum güçlü olur ve Gülyalı güçlü olur, Türkiye güçlü olur. Aslında bütün mesele bir insanın yaşamıyla beraber devam edecek şey. Eğitimle ilgili çok ciddi desteklerimiz, bütün okullarımızın taleplerini, ihtiyaçlarını, bize gelen taleplerini, gerek spor malzemesinden tutun da farklı alanlardaki bütün hepsini karşılamaya özen gösteriyoruz. Gençlerimiz spor yapsın diye Gülyalı Tur-, Turnasuyu sporumuza ve tenis kulübümüze aynı nakdi destekleri bir fiil devam ettiriyoruz. Katılımcı, şeffaf, hesap verebilir. Gülyalı Belediyesi'nin Gülyalılarına saklayacağı hiçbir şey olmayacak demiştik. Bu kapsamda biz belediye meclis toplantılarını her ay bir mahallemizde yapıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan e, yayınlıyoruz. Yaptığımız tüm ihaleleri Bütün ihaleleri sosyal medya hesaplarımızdan canlı olarak yayınlıyoruz. İnsanlarımız görsün istiyoruz. Mesela beton yolu ihalesi bir nokta yedi milyonluk ihale yaptık. Yaptığımız ihaleyi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınladık.
Çok güzel.
Gizlimiz, saklımız, kafamızın arkasındaki hiçbir şey yok. Gülyalılara hesabını veremeyeceğimiz en ufak bir işimiz yok. Zaten bizim Gülyalı'daki, Gülyalı'yla aramızdaki olan bu bağlantının, bu samimiyetin, bu sevginin aslında bir anlamdaki karşılığında baktığınız zaman da aramızdaki bu güven ilişkisi, bu sevgi ilişkisi, bu sevgi ittifakının ürünü. Biz on üç mahallesiyle bir bütün olan Gülyalıyız. on üç mahallemizin tamamında eşit hizmet, bütün şehir, bütün şehri kucaklayan, bütün Gülyalı'yı kucaklayan anlayışla çalışıyoruz. Muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle, belediye personelimizle, vatandaşımızla, yurttaşımızla, esnafımızla hep beraber uyum içerisinde güzel bir süreci, iki buçuk yıllık süreci geride bıraktık. Ee, hani bugüne kadar yaptıklarımız bunlardı. Ee, bu son iki buçuk yılda e, daha fazla aslında katlanarak devam edecek hizmetlerimiz çok daha iyi, çok daha güzel hep beraber yapacağız.
Evet.
Yapılmayacak hiçbir işimiz yok. Çok daha iyilerini, çok daha güzellerini hep beraber yapabiliriz. Ama bunun için tek ihtiyacımız olan şey iyi bir iletişim, birbirimizi sevmek, birbirimizi anlamak ve birbirimize güvenmek. Ben e, bize güvenen, bizim yanımızda olan bütün hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. İstanbul demişken tabii e, dün gece geldik.
Evet.
Dört gün boyunca İstanbul'da aslında bir ordu rüzgarı esti. Hep şunu diyorum, pazar günü İstanbul'da bir maraton vardı biliyorsunuz.
Doğru.
Maratona rağmen trafiğin e, çok yani ana arterlerin kapalı olmasına rağmen, çok ciddi bir trafik yükünün olmasına rağmen insanlar arabalarını bırakıp yürüyerek, koşarak Yenikapı'ya onuncusu düzenlenen Ordu Tanıtım Günlerine adeta akın etti. Yani ben şunu net olarak söyleyebilirim ki altı yedi saat sadece ayakta durdum. Önümüzden bir e, Orduluların seli aktı diyebilirim yani böyle gerçekten.
Selam. Evet.
Ben orada gördüğümüz ilgiye de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sadece Gülyalılar değil, e, Ordu'nun on dokuz ilçesinden hemşehrilerimiz bizimle tanışmak istediğini ifade ettiler.
Çok güzel.
Bir olmak, beraber olmak, onlarla beraber tanışmak benim için de çok e, mutluluk verici oldu.
Hasret giderme diyorsunuz siz.
Hasret giderme oldu.
Evet.
E, tabii şu da çok hoşuma gitti açıkçası. Hani bizim Gülyalı'daki yaptığımız yerel yönetim alanındaki bütün çalışmalarımızın İstanbul'daki gurbette yaşayan hemşehrilerimizle takip etmesi, süreci an ve an bilmeleri beni de çok aslında motive etti. O yüzden hani İstanbul'dan ayrı Ordu'yu düşünmek, oradan ayrı İstanbul'u düşünmek kesinlikle haksızlık olur. Aslında baktığınız zaman hep beraber birlikte Ordu'yuz. Her ne kadar fiziken biz orada olsak da yüreği Ordu olan e, binlerce, yüz binlerce insanımız var. Onlarla beraber bu güzel Ordu ailesini, bu güzel ittifakı, bu sevgi ittifakını her geçen gün artırarak, büyüterek geleceğe hep beraber Ordu'yu daha iyi, daha güzel günlere götürebileceğimize inandım.
Çok güzel. Peki başkanım, modern balıkçı barınağı ve Turna Suyu Yaşam Vadisi projeleriniz Nasıl ilerliyor? Bu iki projede hedefler nasıl olacak?
Evet, e, balıkçı barınağımızla ilgili biliyorsunuz bir tane numune yaptık, görücüye çıkarttık.
Evet. Evet.
Orayla ilgili biliyorsunuz Türkiye'de hiç alışık olmamış bir durumla karşı karşıya kaldık. Gülyalı Balıkçı Barınağı bundan tam otuz altı yıl önce, yani ben doğmadan altı yıl önce e, Gülyalı Belediyesi'ne Bakanlar Kurulu kararıyla devredilmişti.
Evet.
E, otuz altı yıl sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın e, kararnamesiyle beraber, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle beraber Gülyalı Belediyesi'nden alındı balıkçı barınağı. Tarım İl Müdürlüğü'ne devredildi. Dolayısıyla bizim oradaki projemizle ilgili olarak da e, sekte vurmuş oldu. Oradaki balıkçı barınağı projemizi maalesef Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Gülyalı Belediyesi'nden alarak balıkçı barınağını Tarım İl Müdürlüğü'ne devretmesiyle beraber oradaki projemiz maalesef e, yarım kaldı. Başlamıştık orada, numunemiz vardı. Çok da güzel, herkes tarafından çok da beğenilmişti.
Evet.
Biz tabi orada biz bir iş yaparken e, hani on defa e, biçip bir defa e, keselim derdindeyiz. Orada da herkesten akıl aldık. Bütün Karadeniz'deki balıkçı barınaklarını gezdik. Balıkçılarla oturduk, konuştuk. Kim ne istiyor, nasıl bir şey istiyor diye modern bir aslında bir tip yaptık. Bir tip yaptık. İkinci tipi de yapacaktık ancak e, projemiz maalesef dediğim gibi böyle e, Türkiye'de alışılanmamış, alışılagelmiş e, bir sistemin dışında bir şey oldu. E, Turnasu Yaşam Vadimizle ilgili olarak da dört etap ayırdık.
Evet.
Birinci etabında şu anda e, yüzde ellisini bitirdik diyebilirim. Şöyle ki toprak dolgu işlemlerini zaten geçtiğimiz yıllarda yapmıştık. Şimdi e, temiz içme suyu, kanalizasyon ve elektrik altyapısını tamamıyla tamamladık. E, bisiklet yollarının da, bisiklet ve yürüyüş yollarının da şu anda baskı betonlarını döktük. Artık e, işin biraz daha e, nihai peyzaj aşamasına geçtik. Yarım yüzde elli aşamasındayız. yüzde ellisi de artık peyzaj ve oradaki alanın yapımıyla devam edecek. E, İnanıyorum ki hani insanların e, yazın piknik yapabilecekleri, oturabilecekleri, kalkabilecekleri, rahatlıkla çocukların gezip dolaşabilecekleri beş bin metrekarelik bir rekreasyon alanını sadece Gülyalı'ya değil tabi, Ordu'ya, Giresun'a, Karadeniz karayolunu kullanan herkesin dinlenebileceği yepyeni bir alana kavuşturmuş olacağız.
Çok güzel. Tabii havalimanına en yakın e, belediye Gülyalı Belediyesi. E bir de burada Çikolata Park projesi e, hakkında düşünceleriniz nedir? E, oradaki gelişmeler nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle tabii Çikolata Park e, süreci bizden önce başlamıştı ama ancak atıl durumdaydı.
Evet. Evet.
Biz de burayla ilgili olarak da e, ifade ettik. Dedik hani e, tabii açılışı bir yılan hikayesine dönmüştü.
Evet.
Biz bize devredildiği andan itibaren iki ay içerisinde açılışını yapabileceğimizi söylemiş idik. Ancak Büyükşehir Belediye'miz, e, biz alanın devrini istedik biliyorsunuz Çikolata Park'ın.
Doğru.
Ancak Büyükşehir Belediye'miz bu devri uygun bulmadı, uygun görmedi. Kendileri bu alanla ilgili bir kafe, şimdi de Yöresel Lezzetler Akademisi açıldı. Ee, bu şekilde bir hizmet veriyor şu anda. Yine düğün salonu var. Ama insanlar en azından e, yürüyüş yapabilecekleri bir alana kavuşmuş oldu. Kano Park'la beraber de entegre olduktan sonra da e, çok daha fazla insanın e, gelip rahatlıkla hafta sonunu geçirebilecekleri bir alana dönüştü. Tabii Gülyalı'ya yapılan her bir yatırım sadece Ordu'yu, sadece Gülyalı'ya hizmet eden değil, aynı zamanda hafta sonu Giresun'da geldiği bir yer artık Gülyalı.
Tabii.
Çikolata Park öyle, Kano Park öyle.
Doğru.
E, çünkü insanlar yeni yeşil alanlar arıyorlar. Yeni e, farklı yerler arıyorlar. Gülyalı'da bunun için e, bir fırsat oldu şu anda. O yüzden hafta sonu nüfusumuzda çok ciddi bir artış var aslında baktığınız zaman. Yani yerli turist anlamında özellikle de günübirlik insan sayımız her geçen gün artarak devam ediyor.
Çok güzel. Peki hazır Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bahsetmişken e, zaman zaman bir araya geliyorsunuz. İlişkileriniz nasıl? Beraber yürüttüğünüz bir proje var mı? Onu da değerlendirir misiniz?
Şöyle bakmak lazım olaya.
Evet.
Tabii ben hep her zaman şunu söylüyorum. Ordu on dokuz ilçesiyle bir ve bütün.
Evet.
Biz e, ayrılmaz bir parçayız, ayrılmaz bir bütünüz. E, mesele de Büyükşehir Belediye Başkanımız da tabii ki on dokuz ilçeden de oy aldı.
Tabii.
E, hani Gülyalı'nın bir tane değil iki tane belediye başkanı var. Biri ben Gülyalı İlçe Belediye Başkanıyım. Aynı zamanda da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler. Görev alanlarımız tabii ki farklı. E, hani Gülyalı ölçeğinde de e, geniş ana arter yollar Büyükşehir uhdesinde, temiz içme suyu, kanalizasyon e, Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde.
Evet.
Tabii bütün bunların e, koordineli olarak yürümesi için biz elimizden gayreti göster- elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. E, bu konuda da ciddi bir yol aldığımızı söyleyebilirim. Ama bütün mesele e, maalesef e, liyakatı olmayan ve oturduğu koltuğu sadece ve sadece ona bir siyasi parti tarafından bahşedildiğini düşünen insanlar o koltuğuna sımsıkı sarılarak ve o siyasi partisine sırf yaranma çabasıyla ha-, e, hareket ettiklerinde bizim işimiz zorlanıyor. Ama diğer türlü gerçekten hakkıyla, hakkaniyetiyle, e, orduyu seven, e, Gülyalı'yı seven insanlarla beraber bir sorun yaşamıyoruz aslında baktığınız zaman. Büyükşehir Belediye'mizde de, Büyükşehir Belediye Başkanımızla da böyle çok net, e, karşı karşıya kaldığımız bir süreç oldu diyemem. E, genelde hem bizim tarzımızdan hem kendisinin bize olan yaklaşımından, tavrından dolayı, e, güzel bir süreç yürütüyoruz. Biz tabii ki, e, kendisine saygı duymak zorundayız.
Evet.
Onu net olarak ifade edeyim çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Tabii.
E, biz de ilçe belediye başkanı olarak kendisine uyum içerisinde çalışmak zorundayız. Çünkü insanların bize burada, hemşehrilerimizin bize burada, e, verdiği mesaj da zaten oydu.
Tabii.
E, ilçe belediye başkanı siz olun, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hilmi Güler olsun ve birlikte uyum içerisinde çalışın. Biz bu gayreti gösteriyoruz ama maalesef gerçekten hani zorlandığımız süreçler sade ve sadece o dediğim gibi liyakati olmayan, hak etmediği yerde oturan insanlardan dolayı zorluk çekiyoruz. Ama onlar da hani, e, oluyor ama onlar bizim heyecanımızı, enerjimizi, e, bitirmemize yetmeyecek kadar bizim daha fazla enerjimiz var. Büyük bir gayretle çalışıyoruz. Umarım onlar da hani bu, e, Yani bu huylarını bırakırlar. Biraz daha iyiliği, güzelliği düşünürler. Gülyalı'ya yapılan her şey, Ordu'ya yapılan her şeyin neticede biz e, görev süremiz bittikten sonra bunları bizle beraber gitmeyecek, burada kalacaklar. Öyle bakmak lazım. Biz öyle bakıyoruz çünkü. Umarım o arkadaşlar da, o insanlar da öyle bakarlar ve Gülyalı'ya, Ordu'ya, on dokuz ile bir ve bütün olarak e, hizmet etmeye devam ederler diyorum ben de.
Çok güzel. Peki kültür, sanat, turizm, spor ve sosyal projelere ağırlık veriyorsunuz. Hedefleriniz nelerdir?
Şöyle baktığınız zaman e, biz özellikle de e, pandemi sürecinden sonra, pandemi sürecinde de milli bayramları çok büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Pandemi döneminde herkesin sokağa çıkma yasağı olduğu günde dahi biz bir şenlik otobüsüyle beraber çocuklara bayramı yaşatmak adına, bayramı unutturmamak adına milli ve manevi değerlerimizi, Cumhuriyetimizi, Atatürk'ümüzü, onun kazanımlarını hem unutturmamak hem de o farkındalığı yaşatmak adına farklı çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Ee, son olarak mesela konserlerimizle, gerek Selçuk Balcı konserimizle, gerek Çelik konserimizle, sadece mesele burada konser yapmak değil aslında.
Tabii.
Mesele bu bayramı kutlayabilmek. Bizi biz yapan değerleri ezanımızla, bayrağımızla, insanımızla, vatanımızla hep bir ve bütün olarak bu coşkuyu beraber yaşayabilmek, beraber olma, beraber olabilmek bütün mesele. Yoksa konserde, diğer etkinliklerde işin aslında bir anlamda bahanesi olarak görüyorum. Tabii gerek tiyatro e, çalışmalarımızla, e, onlarla da çok ciddi farklılıklar yaratıyoruz. Biraz önce ifade etmiştim zaten, biz spora gerçekten yasanın bize vermiş olduğu yetkinin en üst seviyesinde destek olan bir belediyeyiz.
Çok
E, kültürün ve sanatın tabii ki e, yol bir ihtiyaç, tabii ki su bir ihtiyaç ama neticede hani müzik ruhun gıdası diyor ya, o gıdayı da eksik etmeden onu da vermek zorundayız.
Tabii.
Onu da tabii biz zorunluluk olarak da bakmıyoruz aslında bu işe. Yani bu belediyenin asli bir iş olarak bakıyoruz. Bunlara da hız kesmeden devam ediyoruz. Ee, inanıyorum ki pandemi sürecinin bitimiyle beraber çok daha coşkulu, çok daha en azından sarılabileceğimiz e, güzel etkinlikleri hep beraber yapmaya devam edeceğiz.
Çok güzel. Başkanım peki iki buçuk yılda en büyük başarınız neydi? yirmi beş yıllık borcu kapattınız. Ee, bu nasıl bir başarıydı diye sorduk size. Ama iki buçuk yılda en büyük başarınız neydi diye sorduğumuzda cevabınız ne olur?
Valla en büyük başarım insanlarla, e, yani tek başıma bir şey başardım demem doğru olmaz ama şöyle bakıyorum, hani beraber başardık, Gülyalı ile beraber başardık.
Evet.
on üç mahallesiyle bir ve bütün olan Gülyalı ile beraber başardık. En azından Gülyalı'da katılımcı, şeffaf, hesap verebilir bir yerel yönetimler anlayışını hep beraber hakim kıldık. Bununla beraber insanlar artık Gülyalı Belediyesi'nde ne oluyor, ne bitiyor Çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor. Aramızda hiçbir mesafenin, hiçbir e, alt üst ilişkisinin bulunmadığı, çocuklarla çok güzel bir ilişkimiz var. Kardeşlerimizle çok güzel bir ilişkimiz var. Gençlerle, Gülyalı'nın gerçekten e, kıdemli hemşehrilerimizle çok güzel bir ilişkimiz var. Benim en büyük başarımızın o bir ve bütün olabilmek olduğunu düşünüyorum. Yoksa e, hani yol yapmak, çocuk parkları yapmak, tabii ki hani bunları gerçekten bugüne kadar yapılmışların çok çok üstünde işler yaptık, yapmaya devam ediyoruz ama en büyük e, başarımızın bu Gülyalı'da kutuplaşmanın bitmesi için gayret ettik.
Evet.
E, en azından bir bütün olabilmek, Gülyalı'nın ortak paydasında buluşabilmeyi gayret ettik. Burada hep beraber başardığımızı düşünüyorum. Bence en büyük başarımız bu olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Peki başkanım, iki bin yirmi iki için bütçeniz nedir ve ne gibi projeler hazırlığınız var? Hangi konular üzerine yoğunlaşacaksınız? Bir de istihdam konusunda öncelikleriniz olacak.
Şöyle, tabii istihdam olmazsa olmazımız, onu net olarak ifade edeyim.
Evet.
Bütün yaptığımız işlerde önceliğimiz insanların istihdam yaratabilecek işleri yapabilmek.
Evet.
İstihdam tabii belediyelerin çözebileceği bir sorun değil. Bunu kabul etmemiz lazım.
Tabii.
Bu gerçekten merkezi hükümetle beraber bir işbirliği içerisinde çözülebilmesi, e, mümkün olan bir sorun. E, biz Gülyalı Belediyesi olarak işsizliği Gülyalı'da çözeceğiz dememiz zaten, e, hani, e, doğru olmaz.
Evet.
Bunu da zaten yapamayız. Böyle bir imkanımız da yok. Ama merkezi hükümete bu konuda destek olabiliriz. Onların
Arazi sorunları çözüldü mü burada? Çünkü bildiğim kadarıyla öyle sorunlar vardı Gülyalı'da.
Evet, yani iki yüz yirmi hektarlık alanda imar uygulaması yaptık biz Gülyalı'da.
Evet. Evet.
Yepyeni bir cadde açıyoruz Gülyalı'ya. iki bin yirmi iki hedeflerimizin başlılarının bir tanesi Turnasuyu Yaşam Vadimizin birinci etabını tamamlayabilmek. İkincisi Gülyalı'mıza yepyeni alternatif bir cadde açıyoruz. Yine Gülyalı'ya iki bin yirmi ikide Gülyalı'da doğalgazın kazması vurulacak. Ee, doğalgazı iki bin yirmi ikide Gülyalı'da en azından merkezinde, e, hani kombinin düğmesine basabilecek duruma getirmeyi hedefliyoruz. Umuyorum ki bunlar bittikten sonra, e, gerek dış cephe giydirmelerimizle beraber, karayolu kenarında da böyle bir projemiz olacak Büyükşehir Belediye'mizle beraber. Bunların bitimiyle beraber çok daha güzel, çok daha insanların, e, gerçekten, e, karayolundan geçerken de şimdi Kano Parkı, Çikolata Parkı gördüklerine memnun oldukları bir Gülyalı var. Ama binalarımızın cephesinin iyileştirilmesiyle beraber çok daha güzel olacak. Özellikle Turnasuyu Mahallemizde çok ciddi bir yapılaşmamız var şu anda. O yapılaşmaların bitimiyle beraber hem inşaat sektörü Gülyalı'da çok hareketli. Ee, bununla beraber hem özel sektör hem, e, kamu yatırımlarıyla beraber de iki bin yirmi ikideki hedeflerimizden bir tanesi de kapalı spor salonu. Belediye olarak biz yedi bin yedi yüz yirmi metrekare araziyi Gençlik Spor Bakanlığı'na bilabeder ücretsiz olarak, e, tahsis ettik. Orada kapalı spor salonu ve mahalle tipi gençlik merkezi yapılacak. Onun bitirilmesini hedefliyoruz. Yine Gülyalı Turnasuyu Spor'un kullanabileceği Turnasuyu Spor'a, e, yeni bir, e, saha, sentetik çim saha kazandırma ile ilgili çalışıyoruz. Bunların hepsinin yer teslimlerini yaptık. İnanıyorum ki en kısa sürede tamamlanacak ve Gülyalı iki bin yirmi ikide gerçekten hem kamu yatırımlarından, hem yerel yönetim yatırımlarından, hem de özel sektör yatırımlarından, e, hak ettiği payları aldığı e, çok daha ileriye umutla baktığı bir yıl olacak.
Tabii biz ekonomi gazetesi olduğumuz için bölgenin e, çok büyük avantajları var ama yatırımcıya yer gösteremeyen bir il konumundayız. E, Gülyalı'da yatırımcıya talep olduğunda yer gösterebilecek şartlar oluştu mu başkanım?
Şöyle, yatırımcının en büyük başlıca talebi e, imar uygulamasının bittiği imarlı alanlardır.
Evet. Evet.
iki yüz yirmi hektarlık alanda imar uygulaması bitirmiş bir belediyeyiz ve bunları iki buçuk yılda yaptık. Yani iki yüz yirmi hektarlık alan bugüne kadar Gülyalı Belediyesi kurulduğu günden bugüne kadar ki yaptığı imar uygulamalarının toplamı kadar bir imar, imar uygulaması çalışmasını iki buçuk yılda bitirdik.
Evet.
Aslına baktığınız zaman bunların hepsi doğrudan istihdamla, ekonomiyle ve kentin gelişimiyle doğrudan etkili olan şeyler. Neticede e, istihdam yaratacak olan veya iş adamı, e, bir şey yapmak isteyen, Gülyalı'ya bir yatırım yapmak isteyenin ilk yapacak olduğu şey imar durumudur. Ve bütün bu sorunlarından en azından çok ciddi bir alanda, tamamıyla değil ama çok büyük bir alanda çözdük.
Tabii. Bunu çözdük diyorsun. Evet.
Ve şu anda bütün yatırımcılarımızı gerek Gülyalı'ya davet edebiliriz.
Yer açtık. Davet edebiliriz. Turizm alanlarımıza.
Yatırım alanlarımızla, turizm alanlarımızla, farklı alanlarımızla ne varsa biz gerçekten Gülyalı'ya yapılacak olan her yatırımın hep hem öncüsü hem de nasıl destek olabilirizin yanındayız. Bütün yatırımcılara buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha çağrımızı yenilemiş olalım. Herkesi Gülyalı'ya yatırım yapmaya davet edebiliriz. Çünkü Gülyalı gerçekten hem coğrafi konumu, hem ulaşımı, hem de iki ili birbirine bağlayan görüntüsüyle beraber Ordu ile Giresun'un yükseliş merkezi olan portföyüyle beraber uzun yıllar Gülyalı'ya, Ordu'ya, Giresun'a, hatta Karadeniz'e hizmet verebilecek olan bir yer. Biliyorsunuz biz İstanbul'a bir buçuk saat mesafede olan bir ilçeyiz.
Doğru. Tabii.
Ankara'ya bir saat mesafede olan bir ilçeyiz.
Doğru.
Dolayısıyla hani her yere yakın olan bir ilçeyiz. Amerika şurası on iki buçuk saat baktığınız zaman buradan.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla bunlarla beraber Gülyalı gerçekten yatırımcıların ilgi odağı olan bir yer oldu. Özellikle bu sorunlarımızın çözümüyle beraber de daha fazla ilgiyi, hak ettiği ilgiyi en azından iki bin yirmi ikide, yirmi üçte çok daha fazla göreceğine inanıyorum ben de.
O zaman önümüz yeni yıl. Yeni yıl mesajınızı alarak bu güzel programı sonlandıralım başkanım.
Evet, yeni yılın öncelikle herkese sağlık, huzur, başarı getirsin.
Evet.
Sağlık özellikle söylüyorum. Gerçekten pandeminin bittiği bir yıl olmasını diliyorum gerçekten. Özellikle de bu ekonominin bu kötü gidişatında herkesin en azından benim en büyük dileğim hiçbir çocuk istediğinden mahrum kalmasın bu ülkede. Hiçbir anne baba da çocuğuna istediğini e, alamayacak pozisyonda olmasın. Yeni yıldan en büyük dileğim bu. Birincisi sağlık, ikincisi de gerçekten çocukların mutlu olduğu ve annenin, babanın hiçbir çocuğun talebine geri çevirmediği, ekonomik olarak da çeviremediği bir yıl olmasını diliyorum.
Evet. Bu güzel dileklerle programı bitirelim başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizler aracılığıyla Karadeniz Ekonomi'nin bütün izleyicilerine, okuyucularına selam ediyorum. İyi yıllar, mutlu, mutlu, güzel yıllar olsun. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en genç başkanı, Gülyalı Belediye Başkanı Sayın Ulaş Tepe ile yaptığımız Karadeniz Ekonomi Sohbeti'ne sonuna geldik. Bir başka hafta yeni bir konukla görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz.